Arkadaşlar <laughs> makineyle olacak iş değil bu. Bu yüzden ben el blender'ı alıyorum. Merhabalar, Bir Kaşık Lezzet kanalına hoş geldiniz. Ben Gökay. Tabi sakallar gitti, bir 2-3 yaş küçüldüm. Bugün hardallı patates salatası yapacağız. Malzemelerimize geçelim. 3 orta boy patates, 1 orta boy kuru soğan, bir de ev yapımı mayonez yapacağız. 3 diş sarımsak. Sarımsağı ben kendim ekliyorum. Kendi isteğimle ekliyorum. Soğanla karıştıracağım. 2 yemek kaşığı hardal, 1 yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı limon suyu, yarım su bardağı zeytinyağı, karabiber ve tuzumuz var. Karabiberi ben oraya temsili olarak koydum. Göz kararı ekleyeceğim. Tuz da aynı şekilde. Öncelikle şimdi patateslerimizi büyük büyük küp şeklinde kesip kaynamaya bırakacağız. Patatesleri soyduk. Şimdi büyük büyük küp şeklinde keseceğiz. Yani normalden daha büyük küp olacak. Evet, patatesleri küp küp soyduk. Şimdi kaynayan suya patateslerimizi atacağız. Evet, kaynayan suya bir miktar tuz ekleyeceğim. Böyle biraz tuz ekliyorum ki patatesler birbirine yapışmasın, erimesin. Şimdi patateslerimi ekleyebilirim. Hatta şöyle tahtanın üzerine alıp hepsini beraber ekleyeceğim. Evet, patatesleri ekledim. Şimdi bir tahta kaşık yardımıyla karıştırıp su kaynamaya başladıktan 5 dakika kadar sonra patateslerimi çıkaracağım. Tabii ki bu suyun miktarına, patatesi kesim tarzımıza veya suyun kaynamasına göre değişiklik gösterebiliyor. Bu yüzden biz yine bıçağımızla kontrol ederek birazdan göreceğiz. Ona göre patateslerimizi sudan alacağız. Şimdi ev yapımı mayonezi yapmaya geçiyoruz. Ev yapımı mayonezi yapmaya başlıyoruz. Yumurta sarısını ilk başta döküyorum kabımızın içerisine. Şöyle elimin yardımıyla hepsini indireyim aşağı. Bunu el blenderıyla yumurta hacim kazanana kadar yumurtayı çırpacağız. Şöyle çırpmaya başlayalım.
Arkadaşlar <laughs> makineyle olacak iş değil bu. Bu yüzden ben el blender'ı alıyorum hemen. El blender'ı neredeydi Berkay Bey? He? <laughs> Ne oluyor abi, her yere fışkırıyor, böyle olmaz ya. Daha demin göstermiştin el blender'ı. Ha? Bununla yapalım. En azından şimdilik bunu kullanalım. <laughs> Ben dedim sana iki tane koyalım diye. Arkadaşlar ben bir yumurta sarısı daha ekleyeceğim çünkü böyle olacak gibi değil. Ben bir yumurta sarısı daha ekliyorum. Evet, bir yumurta sarısı daha ekledim. Biraz kazalı oldu ama böyle eğip en azından olanı böyle bu şekilde bir süre çırpıyorum. Zaten azim kazanmaya başlayacak. Evet, yumurtamız bir miktar hacim kazandı. Şimdi hardalımızı ekleyebilirim. Büyük el mikserini birazcık malzeme koyduktan sonra kullanacağım. Çünkü az malzeme olunca etrafa saçıyor. Şöyle dökeyim. Bunu da yine el blenderıyla hatta şöyle birbirine yediriyorum. Evet, yumurtanın sarısıyla hardalı birbirine karıştırdım. Şimdi bir yemek kaşığı limon suyunu ekliyorum. Limon suyunu da ekledim. Şöyle bulaşıkları şöyle alayım. Yine elle, makineyi kullanmadan yine bunları biraz karıştıracağım. Evet, bunları da birbirine yedirdikten sonra yarım su bardağı zeytinyağımı ekliyorum. Ama eklerken makineyi açıyorum, unutmayalım. Makineyi açıyorum ve karıştırırken yavaş yavaş ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben bunu bir daha kullanmayacağım ya. Allah belası, tövbe estağfurullah. El blenderıyla, vallahi çok gerildim yemin ederim ya. El blenderıyla zeytinyağını az az eklerken, böyle ip gibi eklerken hızlı hızlı karıştırıyorum. Aynen bu şekil. Şimdi iyice çırpıyorum ve ev yapımı mayonezimiz bütün engellere rağmen <laughs> hazır hale geliyor. Tuzumuzu en son ekleyeceğiz. Bunu unutmayalım. Hani şu an blender benim moralimi bozdu ama yine kurtardık. El blender ile kurtardık işi. Şimdi bir 30 saniye daha böyle karıştırdıktan sonra tuzunu ekleyeceğim.
Evet, mayoneze tuzumu şöyle göz kararı ekleyeceğim. Yani yarım çay kaşığı kadar ekledim. Patatesimiz bu arada kaynadıktan sonra bir 5 dakika kadar oldu. Şöyle bir bakalım patatese. Yine bıçakla biraz kontrol edeceğim. Bakıyorum. Bıçak giriyor ama zar zor giriyor. Yani şu an pişmemiş. Tabi hemen tahta kaşık yardımıyla, tahta yardımıyla şöyle biraz dokunacağım. Karıştıracağım. En azından birbirine yapışanlar olmasın. Şimdi ağzını kapatıp bir 2-3 dakika daha kadar haşlanmaya bırakacağım. Patatesleri çıkartmama az kaldı. Şimdi soğanımı keseceğim. El blenderından soğanla sarımsağı geçireceğim. Sonra patateslerimi çıkartıp ev yapımı mayoneze karıştırdıktan sonra soğan ve sarımsağımı da ekleyip karıştıracağım. Sonra serviste sunuma hazır. Rastgele keseceğim, zaten el blenderından geçireceğim. Şöyle sarımsağımı da alıyorum. Sarımsağımı da böyle ikiye bölüyorum. Şimdi el blenderımı açıyorum. El blenderıma soğanımı ve sarımsağımı atıyorum. Evet, soğanlarımı böyle, soğan ve sarımsaklarımı bu şekilde geçirdim. Bıçağını çıkartayım. Bunları bir kenara alayım. Böyle kendi kabında bekleteceğim. Tabi soğan ve sarımsak aşırı bir şekilde salatama tadını ve kokusunu bırakmaması için birazcık su ekleyip sudan geçirip sonra suyunu sıkacağım. Böyle suyumu süzdüm. Tabi salatama karıştırırken elimle suyunu sıkıp kuru bir şekilde salatama ekleyeceğim. Şu an patateslerimizi çıkarmamız kaldı. Patatesleri çıkardıktan sonra salatamız hazır. Evet, bu arada patatesleri tekrardan bırakalı 2-3 dakika oldu. Tahminimce artık olmuştur. Şöyle bir yine bıçakla bir kontrol edelim. Şöyle bir taneyi alayım. Bıçağı sokuyorum. Evet, bıçak giriyor ve bıçakta dağılmıyor. Şu an tam kıvamında, altını kapatıp patateslerimi çıkartıyorum. Evet, patatesleri böyle ben bir orta boy küçük bir borcama alıyorum. Şimdi patateslerimi fazla sıcaklığa çıkmadan hemen ev yapımı yaptığım mayonezimi sizlerle beraber ekliyorum.
Evet, sosumu ekledim. Şöyle bir kenara alıyorum. Soğanı karabiberi ekledikten sonra ekleyeceğim. Karabiberi de dediğim gibi göz kararı ekleyeceğim. Şöyle bir ekliyorum. Şu an yeterli. Sos ve karabiberimle patatesi şöyle bir biraz yediriyorum. Sonra soğanımı ekleyip karıştıracağım. Tabii bu patates salatasına taze soğan da çok yakışıyor. Ben bugün alışverişe gittiğimde markette bulamadım. Başka bir yere de uğrayamadım. Bu yüzden bir tek kuru soğan kullanacağım. Evet, biraz karıştırdım. Şu an soğanlarımı ekleyebilirim. Soğan ve sarımsağımı ekleyebilirim. Dediğim gibi şöyle birazcık sağ tarafa alacağım. Soğanımı elimle sıkıp öyle ekleyeceğim. Çünkü ıslak bir şekilde olmamalı. Şöyle elimle iyice sıkıyorum ve ekliyorum. Evet, patates salatamız servis etmeye neredeyse hazır. Şimdi iyice iyice yedirene kadar, soğan rengini kaybedene kadar, bütün malzemeler birbirine özdeşleşene kadar karıştırıyorum. Hardallı patates salatamız hazır. Şöyle göstereyim. Tabii taze soğan alsaydım daha güzel gözükecekti. Aralarından yeşil yeşil gözükecekti. Ama lezzet olarak taze soğanın açığını ben sarımsakla kapattığımı düşünüyorum. Böyle bir tadına bakalım. Ya ben süs olsun diye bir karabiber, pul biber koydum üstüne. Tadına bakacağım. Hardal zeytinyağı tadını çok belli ediyor. Patatesin kıvamı gerçekten çok güzel olmuş. Aynı videoda yaptığım gibi yaparsanız hani patates attıktan sonra suyu kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika kadar ve hani ara sıra böyle tahta yardımıyla karıştırdığınız zaman bu şekilde şu an kıvamını ben çok beğendim. Hem dağılmıyor, dışı sert, hani patatesini koruyor ama tamamen pişmiş, bir sıkıntı yok. Tadı güzel oldu. Siz de evde deneyebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok yakında görüşmek üzere.